Muhterem Borlular, geçtiğimiz günlerde Ankara'da Niğde Tanıtım Günlerinde hep beraberdik. Niğde'nin en büyük ilçesi olan, Niğde'nin olmazsa olmaz ilçesi olan Bor, Ankara'da Niğde'mizi, Bor'umuzu, Bor ilçemizi en güzel şekilde temsil etti. Yaklaşık 100 bin vatandaşımız standlarımızı ziyaret etti. Burada Bor ilçemize ait olan en başta Naci oyununu en güzel şekilde başta başkanımız olmak üzere sergiledik. Köftelerimizi, sıcak köftelerimizi ikram ettik. 3 gün boyunca orada söğürmemizden bilmeyen vatandaşlarımıza, bilene bilmeyen herkese ikram ettik. Değerli Bor'un çalgı üstadları, saz üstadları orada canlı konser icra ettiler. Ve en önemlisi burada Bor kültürünü temsil eden sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere Bor'un ileri gelen simaları Atatürk Kültür Merkezi'ndeki standımızda gelen misafirlerimizi hoş sohbetleriyle ağırladılar ve uğurladılar. Çok güzel bir tanıtım orada yapıldı. Geçtiğimiz yıldakilerden daha başarılı olduğu kanaati taraflı tarafsız herkesin ortak görüşüydü. Ben ilk defa katıldım ancak ben de gayet başarılı geçtiği kanaatindeyim. Orada sadece tanıtım yapılmadı. Aynı zamanda oraya gelen bürokratlarımızdan, siyasetçilerimizden, misafirlerimizden, sivil toplumun ülke düzeyindeki temsilcilerinden Niğde ile ilgili, Niğde'nin sorunlarıyla ilgili onların görüşleri, katkıları alındı. Kendi kurumlarıyla alakalı görüşleri, imkanları orada masaya yatırıldı. Bu bakımdan da Niğde için, Bor için ben faydalı geçtiği kanaatindeyim. İnşallah bundan sonraki Niğde günlerinde Bor ilçemiz mutlaka Ankara'da olsun, İstanbul'da olsun, Türkiye'nin neresinde olursa olsun Niğde'nin tanıtımında mutlaka yerini alacaktır. Ben burada Bor ilçemizi temsilen olağanüstü gayret gösteren başta belediye başkanımız olmak üzere burada bulunduğumuz Bor Ticaret Odası'na, Ziraat Odası'na, diğer sivil toplum kuruluşları arkadaşlarımıza hepinize teşekkür ediyorum. Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyorum.